Sırada aralarında asal sayılar var. Asal sayıları biliyoruz. Aralarında asal sayıları öğreneceğiz. Kim aralarında? İki sayı aralarında. Bakalım. Ortak böleni 1 olan, yani sadece bir çarpanı var. İki pozitif tam sayıya aralarında asal sayılar denir. Mesela 25 ve 33. 25 ve 33'ün bölenlerini bulalım. 1, 5, 25. 33'ün bölenleri de 1, 3, 11. Bakıyoruz. Bu bölenleri arasında ortak olanlar hangileri? 1. Sadece 1. Evet, sadece 1. Başka yok. O zaman ne diyoruz? 25 ve 33 sayıları aralarında asal sayılardır diyoruz. Ortak bölenleri sadece 1 olduğu için 25 ve 33 sayıları aralarında asal sayılardır. A, A, S diye kısalttım. Birkaç özelliğimiz var. Bunları hatırlamamız çok önemli. Aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir. EBOB'u 1'dir. Aralarında asal sayıların çarpımı bu sayıların ekokuna eşittir. Farklı iki asal sayı aralarında asaldır. Farklı iki asal sayı aralarında asaldır. Ardışık iki pozitif tam sayı da aralarında asaldır. Ardışık 5, 6, 9, 10 gibi. Ardışık tek olan 11, 13, 15, 17 gibi. Ardışık iki tek asal sayı aralarında asaldır. Örneğimize bakalım. Aşağıda verilen sayılardan aralarında asal olanları belirleyiniz. Bakalım 8 ve 15. Ortak böleni 1 olacak. Yani birden başka böleni olmayacak. Bakalım bölenlerine 8'in 1, 2, 4 ve 8. 15'in bölenlerine bakalım. 1, 3, 5 ve 15. Aralarında asal mıdır 8 ve 15? Evet, asaldır. Çünkü sadece ortak olan bir sayısı ikisinin de çarpanı. 12 ve 16'ya bakalım. Nelerdir? 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. 16'ya bakalım. 1, 2. Aslında daha fazla devam etmeme gerek yok. Çünkü 2'yi buldum. Ama 4 de var. 8 var. Ve 16 var. Bakalım hangileri ortak? Birden fazla, yani hem 1 hem 2 hem de 4 sayıları ortak olduğu için 12 ve 16 aralarında asal sayılar değildir.
18 ve 21'e bakalım. Şöyle de bakabiliriz. Bu yöntemden farklı olarak. 2'ye bölünüyor mu? Evet. Hayır. 3'e bölünüyor mu? Evet. Evet. İkisinin de ortak böleni 3 olduğu için bu iki sayı aralarında asal değildir. 16 ve 23'e bakalım. Evet, 23 hemen gözünüze çarptı ve bu asal bir sayı. Bu da 23'ün katı da değil. O yüzden ikisinin de sadece bir sayısı ortak çarpanıdır. Sıra sizde. Bu soruları da sizin bulmanızı istiyorum. Videoyu durdurun, soruları çözün, sonra devam edelim. Evet, devam ediyoruz. 14 ve 15. Hatırlayın özelliklerimizi. 14 ve 15 ardışık iki doğal sayıydı. Ardışık doğal sayılar nedir? Aralarında asaldır. 11 ve 22. Evet, 11 asal bir sayı fakat 22 11'in iki katı olduğu için iki sayının ortak böleni 1, 11, 1, 11, 22. Tabii bir de burada 2 var. 2 tane ortak böleni var. O yüzden bu iki sayı aralarında asal değil. 42 ve 71. 71'i hatırladınız. Asal bir sayı. 42'yi katladığımızda 71'i geçiyor. Katı değil. O yüzden 71 sayısının sadece 1 ve 71 çarpanı var. 42'nin çarpanlarının arasında 71 yok. O yüzden ne diyoruz? Bu iki sayı aralarında asaldır. 48 ve 32'ye bakalım. Hemen gözünüze çarptı. Bunun çarpanlarının arasında 2, bunun çarpanlarının arasında 2 var. O yüzden 48 ve 32 aralarında asal değildir. 16 ve 81'e bakalım. Şimdi 2'den başlayalım denemeye. 2'ye bölünüyor, bölünmüyor. 3'e bakalım, bölünmüyor. Bölünüyor. 4, bölünüyor ama bölünmüyor. 5, 6, 7, 8. Bu şekilde bulmak zor geliyorsa hiç uğraşmayın. 1, 2, 4, 8, 16. Şimdi 81'e bakalım. 1 çarpı 81. 2'ye bölünmüyor. 3'e böldüm. 27. 4'e bölünmüyor. 5'e, 6'ya, 7'ye, 8'e, 9'a, 9 kere 9, 81. Bakalım ortak çarpanları var mı? Yok. O yüzden bu iki sayı aralarında asaldır. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Hoşça kalın, matematikle kalın.